Mesela davlumbaz ışığı mutfaklarda genelde açıktır. Açık bırakılır. Zinhar diyorsunuz.
Kesinlikle.
Niye?
Şimdi neden biliyor musunuz? Ener, e, tuvaletler, klozet, tuvalette klozetler, gider e,
Evet. Hı hı.
yerleri, e, mutfak lavaboları, şö- e, şömine bacaları, e, davlumbazlar enerji kaçak alanlarıdır. Bunlarda e, çiğ akışını biz mekanda tutmak isteriz. Mesela tuvalet ve banyolarda asla şaşalı dekorasyon yapmayın diye uyarırım. Çünkü orası yin alandır. Orada gidiş sembolü vardır.
Hmm.
E, şömine bacası. Biz o enerjiyi mekan içinde tutmak için mutlaka şöminelerde ayna tedavisi uygularız. Çünkü o çiğ aynadan yine yansıyıp tekrar mekana dönsün diye. Şimdi davlumbazda da aynı şey geçerli. O baca kaçak alan olduğu için siz orada sürekli o aydınlatmayı yaptığınızda, yani o e, dikkat çekmek gibi düşünün çiğ akışını.
Tuttuğunuzda. Hı hı.
O çiğnin dikkatini çekiyorsunuz ve oradan bacadan haydi güle güle şans bay bay size. Ocakla davlumbaz şeyini karıştıranlar olmuş bu paylaşımda. Evet, ocak evin kalbidir, maddi refahımızı yöneten yerdir ama davlumbazla frekansı ve amacı çok farklı şeylerdir. Yemeğinizi yaparken davlumbaz ışığınızı evet kullanın, ben de kullanıyorum ama dekorasyon amaçlı bir aydınlatma olarak zinhar dediğiniz gibi kullanılmasın.
Enerji çıkışları var orada diyor.
Evet, şans kaybı yaşarsınız, hiç aklınızda olmayacak faturalarla boğuşmak zorunda kalırsınız, para kaybı, yani daha ne olsun?